Biliyorum gözyaşlarınızı tutamayacaksınız.
Hayırdır inşallah.
Hikmet potada.
Niye gözyaşlarımı tutamıyorum ya?
<laughs> Hani ben ağlarsınız diye düşünmüştüm, ağlamıyorsunuz yok.
Niye ağlayayım ya?
Peki, evet.
Ben mi potadayım ağlayacağım abi?
Ha, Hikmet potada.
Yok, ben orada kim potaya girerse üzülürüm. Hikmet girse de üzülürüm. Ali girse de üzülürüm. Veli girse de üzülürüm. Benim için fark etmiyor yani. Yarışmacılar arasında. Ha, sevdiğim, hoşuma giden yarışmacılar tabii olacak. Ama hoşuma gitmeyen yarışmacı yok. Hoşuma giden yarışmacılar olabilir.
O zaman sorum şu. Hikmet bugün potada olmayı hak etti mi?
Hikmet şimdi şöyle. Şimdi genel olarak bakamıyoruz. Neden bakamıyoruz? Çünkü iki kişi var abi. Yani genel bir bakış açımız yok ki. Sıkıştık. Kim var? Zaten ya Hikmet olacak ya Nagihan olacak.
Evet.
Şimdi ben dün burada ne dedim? Dün burada yarım saat anlattım. Nagihan'ın ne işi var potada? Niye yazıyorsunuz Nagihan gibi Survivor'ın en önemli yarışmacıdan bir tanesini Nagihan'ı? Değil mi? Ben Nagihan'ın böyle bir şey olmasını eleştirdim. Şimdi ben Nagihan'ın bir kere Nagihan'ın yazılmasını ben yine eleştiriyorum. Hikmet'in olması Nagihan'a nazaran doğaldır. Yani ben Nagihan'ı koyacağıma Hikmet'i koyarım.
Koyarım diyor.
Çünkü Nagihan'ı koymam. Bak şimdi bir de genel olarak
Şimdi kadınlarda çünkü bir numara Nagihan. Şimdi
şimdi bak enteresan bir şey var esas. Benim şimdi dikkatimi çekiyor. Şimdi Hikmet'le Nagihan arasında diyorum ya ben Hikmet'i koyarım, Nagihan'ı koymam, genel konuşuyorum. Şimdi bir de işin içine gireyim. İşin içine girersem yarışmacılar açısından düşünelim. Tabii biz burada yorumcuyuz. Biz konuşuyoruz ama bizi fazla ilgilendirmiyor. Onları ilgilendiriyor orada. Şimdi kendi ilgilendirdikleri bir şeyle ilgili hata yaparlarsa çok büyük gaf yapmış olurlar. Bak şimdi sana söyleyeyim.
tamam.
Şimdi abi Nagihan'ı kim yazıyor?
Evrim, Seda, Hikmet.
Hikmet yazıyor. Zaten mecbur Nagihan'ı yazacak. Nagihan da Hikmet'i yazıyor. Nagihan'ı kim yazıyor abi? İki tane kadın mı yazıyor? Evrim'le Seda yazıyor değil mi?
Evet.
Abicim size bir şey söyleyeceğim. Ya arkadaş ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Siz bu savaşı önce kadınlar oynuyor, oynuyor değil mi erkeklerden önce?
Hı hı.
Siz bu savaşı verirken sizin yanınızda Nagihan'ın olması sizin açınızdan avantaj mı dezavantaj mı?
Konuşmaya gerek bile yok bence.
O zaman bunlar Nagihan'ı başkasıyla karıştırıyorlar herhalde. Nagihan'ın ablası falan mı geldi zannediyorlar Survivor'a? Ne yapıyorsunuz siz ya? Ya Nagihan'ı ben rakiple mücadele edeceğim. Ve benim yanımda zaten rakiple doğru dürüst mücadele edemiyorum. Zaten yeniyorlar beni devamlı. 6-0 olmuş. Sen bir de en önemli kozun var, Nagihan var. Bir de onu yollayacaksın. Kalacaksın. Evrim, Seda, kim bir de var? Nisa. Vay vay vay. Siz bindiğiniz dalı kesiyorsunuz ya. Nasıl yazarsınız siz? Hele Seda. Hadi Evrim yazdı. Seda sen nasıl Nagihan'ı yazarsın ya? Seda senin yanında Nagihan'ın olması lazım.
Sen Nagihan'ı nasıl yazarsın arkadaş? Bak şimdi şuna benziyor biliyor musun? Ben şimdi takım Barcelona'yım ben. Barcelona'dayız. Diyorlar ki takımdan birini yollayın. Ben başkana böyle yapıyorum. Başkanım önce Messi gitsin.
Messi çoktan gitti abi Barcelona'da.
Bak başkan soruyor. Soyunma odasında futbolcular oturuyorlar.
Evet.
Kim gitsin? Messi gitsin. Aa, bu aynısı işte aynı. Evrim'le Seda Messi gitsin diyorlar. Takımdan Messi'nin gitmesini istiyorlar. Böyle bir mantık var mı ya? Nasıl bir iştir ben anlamıyorum abi. Vallahi anlamıyorum yani.
O zaman Hikmet'i yazmalarını siz daha doğru kabul ediyorsunuz. Onların Seda'nın.
Abi Hikmet çok önemli bir yarışmacı. Ama kadın lazım sana kardeşim. Sen kadınla yarışacaksın. Hikmet'i alacak halin yok ya o takıma.
Tamam.
E nasıl yazıyorsun kardeşim Nagihan'ı?
O zaman şimdi Murat abi senin önünde bir gün önce isim yazanlar da var. Ona da bakar mısın rica etsem? Bugün yazanlar var, bir de bir gün önce yazanlar da olması lazım.
Abi önümde 80 tane kağıt var.
Bazı...
Hangisine bakayım?
Ben sana bulurum abi.
Aynen.
Bende var, ben geleceğim o.
Ne bu?
Tamam şimdi Hanzade oraya gidecek ama Murat abiye de onunla ilgili sorumu sorayım.
Bakalım. Bir dakika.
Şimdi bir gün önce
Bu mu bir gün önce?
Evet abi.
aynen.
Evet.
Sevgili Ogeday, Nisa, Evrim, Nagihan yazmış mı abi?
Evet.
Yazmış değil mi?
Evet.
Bugün Seda Nagihan yazmış mı? Yazmış.
Evet.
Yani Seda da bugün Nagihan yazsa 4 oy olacak orada. 4 oy olunca 4'e 4 minimum.
Dün
Dün diyorsun, dün yazsa.
Hayır yani şimdi
Seda da dün Nagihan yazsa.
Seda dün yazsa mı diyorsun?
hayır. Bugün şimdi bugün
Seda bugün yazmış zaten. Dün yazsa.
Bugün zaten yaz.
yazmış ama bir kişi eksik. Bugün yazılan oylamada bir kişi eksik. Kim eksik? Evrim, Seda, Hikmet yazmış. Kim yazmamış Nagihan'ı?
Ogeday da yazdı o da.
Ogeday yazmamış.
Ha, yazmamış.
Şimdi Ogeday bugün Nagihan'ın ismini yazsa açık oylamaya gidecek, doğru mu?
Evet.
Dün Nagihan'ın ismini yazan Ogeday.
Evet.
Bugün neden Nagihan'ın ismini yazmıyor? Ben şimdi bir kere bunu merak ediyorum.
Neden? Çok basit. Nisa kimi yazırsa o da onu yazıyor. Nisa Hikmet'i yazmamış mı?
Evet.
Nisa Hikmet'i yazınca Ogeday da Hikmet'i yazıyor.
Ogeday Nisa'yı mı takip ediyor diyorsun sen?
Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için tabii.
Hepimiz birimiz.
Yani mantık onu gösteriyor abi. Niye değiştirmiş o zaman? Nisa normalde Nagihan'ı yazmamış mı dün?
Nagihan'ı yazmış, evet.
Şimdi niye Hikmet'i yazmıyormuş şu anda? Değiştirmiş mi Nisa? Nisa değiştirmiş değil mi?
Evet. Hikmet.
E tamam. Nisa değiştirince o kadar da değiştirmiş abi. İkisi beraber konuşuyorlar. Aynı duruma doğru yöneliyorlar. Bu kadar basit.
Hanzade'ye verelim.
Buna benim de bir cevabım var.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Bir analizim.
Yanlış mı hesapladım? 4'e eğer Nisa da o zaman açık oylamaya gidiyor muydu?
Ogeday da Nagihan yazsaydı bugün açık oylamaya gidiyordu bugün.
4'e 4 gidiyor değil mi?
Aynen.
Evet.
Doğru hesapladım.
Evet doğru hesapladım.
Şöyle, benim de buna yorumum şu. Ben de bugün konseyi izlerken Nisa'nın şöyle bir cümlesi vardı. Nagihan ablanın hakkını asla yiyemem. Dolayısıyla Hikmet'i yazıyorum dedi. Şimdi orada benim kafamda şöyle bir şey uyandı. Survivor'da birkaç çeşit oy kullanma var. Şimdi ya bu adadan gitsin istiyorum deyip onun ismini yazabilirsin. Ya kararsız kalıp boş oy atabilirsin. Ya da yazmak istediğin isim Dokunulmaz olduğunda çaresizlikten bir isim yazarsın ama onun zaten çıkmayacağını biliyorsundur. Çünkü elinde kalan diğer seçenek de ismini yazmak istemediğin biridir. Bence şu an bu yaşanıyor. Şöyle çünkü bakıyorum Ogeday zaten elinde Hikmet'i yazabilme opsiyonu olduğunda çoğu zaman Hikmet'i yazmış bir yarışmacı. Ve dün akşama bakıyoruz. Dün akşam bu isimler Ogeday ve Nisa ve Evrim Nagihan'ın ismini söylüyorlar. Çünkü Hikmet zaten opsiyonlarda yok. Çünkü Hikmet dokunulmaz. Ben de bugün Nisa'nın bu cümlesinden, yani Nagihan ablanın hakkını yiyemem deyip onu potaya sokmadığı andan itibaren şöyle bir düşünce uyandı ki bence bir de yarışmacılar bu arada kaç kişinin, kimin isminin kaç tane çıkacağını çoğu zaman biliyorlar. Çünkü bu konuşuluyor. Bence dün akşam şöyle bir şey yaşandı. Ogeday, Nisa ve Evrim. Evrim'i bilmiyorum. Evrim bugün de Nagihan yazdı. O konuda Evrim'i ayırıyorum onlardan. Bugün hatta Nisa ve Ogeday'dan ayrıldı. Ayrı oy kullanmış oldu. Bence Ogeday'ın isminin çıkacağını biliyorlardı. Ve Atakan'ı da yazmak istemedikleri için hani boş oy demeyeceğim çünkü bu da bir tercihtir. Yani Atakan istememek dolayısıyla yazılan bir Nagihan var. Burada bir renk belli ediliyor aslında. O yüzden boş demem bu oya. En yakın arkadaşını yazmak boş oydur bence. Hani gerçekten çok seviyorum abi, zaten gitmeyeceksin, boş oy attım. Bu tam boş değil ama Nagihan'ın gitmeyeceğini bilen bir yarışmacı olarak oy kullanma haklarını kullandılar bence. Çünkü bugün Nagihan yerine ikisi de Ogeday'da Nisa'da Hikmet opsiyonu açıldığı anda, Hikmet dokunulmaz olmadığı anda Hikmet'i yazdılar. Yani Nagihan'ın gitmesini istemiyorlar bence adadan. Ve o yüzden böyle bir tablo izledik. Yoksa dediğin çok doğru. Neden bugün de Nagihan'ı yazmadınız? O zaman açık oylamada belki sonrasında Nagihan da gidebilirdi. Ama orada asıl hedef Hikmet'i yazamamaktan ve Atakan'ı yazmak istememekten kaynaklı bir Nagihan yazımıydı dün akşam izlediğimiz. Tekrar söylüyorum, Ogeday'ın isminin çıkacağını bildikleri ve rahat oldukları için yapmış olabilirler. Bu her zaman göz önünde bulundurulmalı. Yarışmacılar konuşuyorlar. Kimin kaç oy çıkacağını az çok biliyorlar. Dolayısıyla bugün de zaten çok yarışmanın başından beri Berkan, Ogeday hep Hikmet yazan isimler bu opsiyon açıldığı anda Hikmet'e döndüler. Ama şimdi Seda'ya geliyorum. Seda'nın da Nagihan yazması, bugünkü yazması mesela aynı dün bahsettiğim Ogeday ve Nisa'nın Nagihan yazması gibi olabilir. Çünkü bugün Hikmet'in isminin çıkacağı ben izleyici olarak biliyorsam, tahmin ediyorsam o da az çok tahmin ediyordur. Hani yine boş demeyeyim ama Hikmet'i yazmak istemediği için Nagihan yazmış olabilir. Ama hani nasıl Nagihan'ı yazarsın, o kadına ihtiyacın yok mu takımında noktasında o sorunun cevabı Seda'da olabilir. Nagihan'ın ismi zaten çıkmayacak. Ama ben sadece renk belli ediyorum. Hikmet'i yazmak istemiyorum noktasında bir oy kullanmış olabilir. Gönderme amaçlı bir Nagihan olmayabilir. Bunu göz önünde bulundurmalıyız.
Buyursunlar.
Valla benim çok fazla söylenecek bir şey yok. Bu konuda yani ben mesela Murat abi gibi çok fazla takılmıyorum. Zaten iki kişi kalmış. Hikmet'le Nagihan. İkisi de başarılı yarışmacı. Yani burada bazı başarısız yüzdesi düşük yarışmacılar var. İlk haftada Nagihan'ı yazmak başka bir şey, Hikmet'i yazmak başka bir şey. Ama gelinen noktada artık 6. bir ismi ararken Hikmet mi, Nagihan mı konusunda vay efendim nasıl Nagihan yazarsın, hayır efendim nasıl Hikmet'i? Ben bunu anlamıyorum. Zaten yazanlar kendilerine rakip yazıyor aynı zamanda. Yani sen şimdi Furkan adaysın.
Adaysın, kimle potaya çıkmak istersin? Aynı zamanda onu seçiyorsun. Yani takımı falan düşünmüyorsun artık. O dakikada kendini düşünüyorsun.
Doğru.
Kendini düşünen adam. Mesela Seda şöyle bir şey düşünmüştür. Benim Hikmet'le şeyim aynı olabilir. Ben o yüzden Nagihan'ı yazıyorum demiş olabilir. Mesela kitlem aynıdır. Aynı seneden geliyoruz. Bilmiyorum. Kafasında bin tane formül vardır, bir şey vardır. Yani Hikmet'le potaya çıkmak yerine Nagihan'la potaya çıkmayı tercih etmiştir. O dakikadan sonra. Diğeri de Nagihan'la çıkmak yerine Hikmet'le. Yani takımı düşünelim. Biz o giderse bunu ne yapalım falan yok orada artık. Oradaki yarışmacılar kendini düşünüyor. Yarınki potayı düşünüyor. Akşama ben kimle, birazdan kimle potaya çıkayım onu düşünüyor. Dolayısıyla da ben işte onu yazamazsınız, bunu yazamazsınız gibi laflara şu an karşıyım. Gerek de yok. Zaten herkes herkesi yazıyor artık yani.
Son bir şey ekleyebilir miyim? Bu arada az önce dedi ki açık oylamaya giderdi Ogeday oyunu değiştirse diye. Ogeday ve Nisa beraber oy kullandıkları için dün Nagihan yazdığı için ikisi de Ogeday ve Nisa olarak alıyorum ele. 5'e 3 olurdu zaten onlar Nagihan yazsa. Otomatik Nagihan girerdi. Açık oylamaya bile gerek kalmazdı. Ama bir de orada şöyle bir algı da yaratmak istemiyorum. Hani bu sorunun cevabı Nisa ne yapıyorsa o da onu yapıyor canım değil. Yani belki de Nisa Ogeday'ın yaptığını yapıyor olabilir. Belki ikisi oturup karar veriyor. Yani hani böyle...
Çok doğal şeyler değil mi bunlar?
Evet doğal ama hani böyle boş Nisa ne yapıyorsa onu yapıyor gibi bir cümle. Yani o kadar o algıyı bence yaratmamalıyız. Yanlış bilemeyiz çünkü.